Selamlar arkadaşlar. İyisinizdir inşallah. Sizlere harika iki integral sorusu seçtim. Sorularımız arkadaşlar orijinalden geliyor. AYT Matematik Soru Bankası kitabından. Ve arkadaşlar bu soruları size güzel bir bakış açısı katacağını düşünüyorum. Şu çıkan şeyi de kaldırdım. Hemen sorularımıza başlayalım. Reel sayılarda integrallenebilen f fonksiyonu için fx eşittir x çarpı 1'den 2'ye fx dx artı 3 olduğuna göre f3 değeri kaçtır demiş. Arkadaşlar benim f3'ü bulabilmem için fx fonksiyonuna ulaşmam gerekiyor. Nasıl ulaşacağız? Burada bir integral var. Ama şöyle bir şey düşünebiliriz. Bak bunu düşünmek kolay değil ama biz bunu düşündüğümüzde bu soruyu tak diye çözüyoruz. O da nedir arkadaşlar? Bakın integrali sınırlandırmış. İntegrali sınırlandırdığında bana bir alanı veriyordu değil mi bu? Nasıl bir alan? Mesela 5 gibi, 10 gibi, 20 gibi bir alanı veriyordu. Bu da nasıl bir sayı? Reel sayı. O zaman ben bu 1'den 2'ye fx dx'e t sayısına eşitlesem. Tamam mı? Çünkü herhangi bir sabit sayıya eşit. Bu reel sayıya eşit. Eşitledikten sonra fonksiyonu yeniden düzenlesem. Ne geliyor? X çarpı t artı 3 geliyor. Tamam mı? Burada ben t'yi bulmam gerekiyor. T'yi bulursam da soruyu çözerim arkadaşlar. Bakınız ben neye t dedim? 1'den 2'ye fx dx'e ben t dedim. Fx'i de buldum burada. X çarpı t artı 3. Git yerine yaz. 1'den 2'ye x çarpı t artı 3 çarpı dx. Arkadaşlar bana bu t değerini veriyor. Hemen bu integralini alalım arkadaşlar. Ne gelir? X kare bölü 2 çarpı t artı 3x geldi arkadaşlar. Bu da t'ye eşitmiş. Ama bir dakika. Ben burada sınırlarımı daha yazmadım. Sınırlarımızı da 1 ile 2 unutmayalım arkadaşlar. Ve gelin işlemlerimizi şurada devam ettirelim. 2 yazarsam arkadaşlar bakın 2 yazarsam ne gelir? 2'nin karesi 4. 4 bölü 2'den 2t. 2t artı 2 yazdım. 3 kere 2 6. 2t artı 6. Eksi diyorum arkadaşlar. Şimdi 1 yazalım. 1 yazdığımda t bölü 2. T bölü 2. İşlem hatası yapmamak için dikkatli yapıyorum. 1 yazdım. Artı 3. Arkadaşlar bu işlemleri yaptığımızda t'yi bulacağız ve sonra yerine yazıp soruyu çözeceğiz. Evet. Şimdi 2t'yi bu tarafa attım arkadaşlar. Ne geldi? T geldi. T'den t bölü 2 çıktı. T bölü 2 kaldı. Daha sonra 6'dan 3'ü çıkarttım. Ne kaldı? 3 kaldı. T bölü 2'nin arkadaşlar ben 3'e eşit olduğunu biliyorum. Artı 3. O zaman T de buradan ne gelir arkadaşlar? Eksi 6 değeri gelir. Gidersiniz burada yerine yazarsanız fx fonksiyonunu eksi 6x artı 3 olarak bulursunuz. F3'ü sormuş. X gördüğüm yere eksi 3 yazarsam eksi 18 artı 3'ten bizim sorumuzun doğru cevabı B seçeneği gelir arkadaşlar. Gerçekten çok kaliteli bir soru olmuş. Yani çözene helal olsun. Hatta çözen yorumlarda belirsin arkadaşlar. Devam ediyorum.
Arkadaşlar 5. soruda çok karıştırılan bir soru tipi genelde öğrenciler arasında. Yani genelde başta göremiyorlar ama gelip sorunca hocam ne kadar kolaymış diyorlar. Bakın bu soru onlardan bir tanesi. Bu tarz sorularda bakın ne arayacağız biliyor musunuz? Bir kolaylık arayacağız. İçeride bir kolaylık arayın. Genelde bu tarz sorularda içeride çarpımın türevi geliyor. Ama hangi iki ifadenin çarpımının türevi? Aslında bu da görülebiliyor. Bakın x çarpı f x karenin türevi var bence içeride. Bak al bunun türevini, çarpımın türevi yap. Birincinin türevi çarpı ikinci yani fx kare artı birincinin kendisi x çarpı ikincinin türevi. İkinci türevini alırken içinin türevini buraya yazıyordum. Bir de f üstü x kare yazıyordum. Bakın arkadaşlar şu bulduğum sonuç şu integralin içindeki ifadeye eşit. O zaman burada neye eşittir? 0'dan 3'e x çarpı fx karenin türevi çarpı dx'e eşittir. Arkadaşlar türev ve integral ne yapıyor? Birbirini hop götürdü. X çarpı fx kare geldi. Sınırlarımız ne arkadaşlar? Sınırlarımız 3'ten 0'a. 0 yazdığında zaten 0 olacak. 3 yazmamız yeterli. 3 çarpı f9 geldi. Arkadaşlar F9'da da grafikten bakalım. F9 12'ye gidiyor. 3 çarpı 12'den de cevabımız ne geldi? D seçeneği olan 36 geldi. Yani bu da güzel çerezlik bir soru ama tabii daha önce çözdüysek böyle bir soruyu diyorum ve herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşürüz arkadaşlar.